Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve Crysis ile devam ediyoruz arkadaşlar. Olay şu. Videoyu çekerken mikrofonum durmuş, çalışmamış ve ben de şimdi edit kısmında böyle hem videoya bakıyorum hem videonun üstünde konuşuyorum diyelim. Neyse ama bu sefer de bütün eşyaları falan alacağız. Ben göstereceğim size nerede olduklarını. Ya çok kötü ya, böyle videoda konuştum abi. Böyle konuştum bazı şeyler hakkında. Şimdi unuttum ne konuştuğumu. Ama yani böyle olunca işte çok kötü. Neyse burada.
Harika. Onları kandırdın. Askerleri Wall Street'ten çekiyorlar. Elimize bir şans geçti. Şimdi ben alt kattan bir yerden bir giriş bulacağım. Senin de en iyi şansın çatıdan girmek ama acele etmelisin.
İşte burada arkadaşlar. O başlangıç sahnesini falan görmüş olabilirsiniz. Yani aynı bölge gibi bir şey. Şurada sol tarafta normal bir yol. Sol taraftan normalde ben hep şey yapıyorum. Ve burada beni gördüler ya. Yani görüş alanları bazen çok iyi, bazen çöp. Yapay zeka birazcık işte dengesiz. Neyse ama ilk toplanabilir eşya arkadaşlar anahtar ve o da şuradan aşağıya indiğimizde sağ tarafta. Sağ tarafta dediğimde ileride aslında. İleride sağ tarafta. Ve ben birazcık sesimi ayarlayayım ya.
Maksimum gizlilik.
Neyse. Şurada sağ tarafta şu, hayır, daha değil. Burada şimdi görünmez olacağım ben herhalde. Burada da notlarıma bakmışım herhalde. Ve evet, baktık notlara. Şurada sağ tarafa döneceğiz arkadaşlar. Silahlar ilgimi çekmiş anlaşılan. Burada birazcık fazladan cephane istemişim galiba. Ve komik olan şu da arkadaşlar, geçen bölüm K-Vault'ta tek kurşunla bitirmişik. <clears throat> Yani enteresan bir şey. Ve burada da dürbünden reflekse geçiyoruz arkadaşlar.
Ya oyunun ilk başlarında arkadaşlar böyle görünmezlik gene çabuk bitiyor enerjisi. Gerçi Crysis 1'den kıyaslayınca çok daha iyi. Ve hemen şurada ayıcığın yanında arkadaşlar anahtar. Hemen şurada ayıcığı görebilirsiniz siz. Ama o ayıcık bende fırlayacak hatırladığım kadarıyla. Evet, fırladı. Anahtar orada ama. Ayıcığı şimdi arıyorum ben. Böyle yaralanmış kafasından bir şeyler girmiş oraya. Şrapnel midir nedir? Neyse, biz anahtarı aldık arkadaşlar. Gelecek anahtar içeride olacak. Şimdi ben burada bir şeyler hakkında konuşuyorum mu? Ne yapıyorum ya? Bakıyorum şey herhalde notlarıma. Evet. Birkaç tane. Bu kısımda arkadaşlar 4 tane eşya var. Böyle hız kamerası falan yok. Normalde hız kamerasının olayı arkadaşlar göstermiyor size almışsınız mı almamışsınız mı diye. Mesela diğer eşyalar gibi. <clears throat> Şuradan işte arkadaşlar böyle yavaş yavaş adamları hem alıyorum hem de şeye gidiyorum. Ve aslında burada arkadaşlar belki de eğilmeliydim. Çünkü eğildiğinizde bayağı daha iyi bir iyi nişan alıyorsunuz. Yani çok daha iyi. Çok daha iyi nişan alınca da çok daha iyi şey. Eğilmek yani burada bayağı işe yarıyor. Normalde Crysis 1'de yere yatmak çok işe yarıyordu. Burada eğilmek ve shift'e basmak. Ama shift'e basmak arkadaşlar çok fazla enerji tüketiyor. O yüzden o kadar iyi değil. Burada da bir tane taret var arkadaşlar. Ve burada yukarıda insanlar olacak arkadaşlar.
Adam vuruldu. Kayıp doğrulandı.
Tamam. K-Volt'un da şeyi arkadaşlar. Kötü tarafı birazcık yavaş şarjör değiştiriyor.
Ama burada tabancayı aldım. Doğrusu yanlış bir hataydı. Ya yanlış bir hata. Hataydı. Çünkü ileride sniper bayağı bir işe yarayacak. Ama ben böyle bir silah değiştirelim dedim. Hep aynı silahlarla oynamak yani hele gene normal modda böyle sıkıcı oluyor bir süre sonra. Burada almaya çalışıyorum adamı. Görüyorsunuz, ölmek bilmedi adam. Burada da iki tane adam olacak arkadaşlar. Bu arada hem eğildim hem adamın kafasına nişan almasını şey yaptım. Nişan aldım kafasına. Burada da özel harekat Scarab ya da hafif pompalı modu var bunda arkadaşlar. Böyle güzel bir mod. Çok güzel bir mod. Hani bildiğiniz küçük bir pompa koyuyor şeye. Ama küçük dediğime bakmayın, aşağı yukarı yakın hasarı baya normal pompaya benziyor. Kötü tarafı ise sadece Scarab'da o mod var. Ve o kadar iyi değil ya. Burada adamları alıyorum arkadaşlar. Tabi almak kişiden kişiye göre <laughs> değişiyor.
Gök 3 konuşuyor Zümrüt 2. Yaklaşıyoruz. Konum Alfa.
Tabancayı seviyorum ya ama o kadar iyi nişan alamıyorum.
Anlaşıldı.
Burada da bir tane helikopter geliyor arkadaşlar. Onu da çabucak alıyoruz. Ve bilmem fark etmişsinizdir belki ama benim 5 tane roket atarım vardı. Buradaysa şimdi alamıyorum daha fazlasını. Hani roket atar cephanesi arkadaşlar çok, nasıl desem, farklı bir şey. Farklı bir şey derken de bazen 5 roketiniz oluyor, 6 roketiniz oluyor, bazen 5 tane C4'ünüz oluyor.
Tamam, girdim.
Ama
Hemen buraya gelsen iyi olur. Prism'den takviye gönderiyorlar. Fazla zamanımız yok.
hani oyunun sonlarına doğru daha fazla şey oluyor. Daha az cephaneniz oluyor bir bakıma da.
Ve burada da iki tane toplanabilir eşya var arkadaşlar. Şurada bir tanesi şurada. Bir tanesi de onun hemen arkasında gibi bir şey arkadaşlar. Sol tarafta görebilirsiniz aslında. Ben burada aklım karışmıştı çünkü notlarımda tek bir eşya olarak yazmışım burasına. Çünkü ikisi de bayağı yakın olduğu için. Oysa ki iki tane yazmalıydım. Ve sıradaki eşya da arkadaşlar asansörden indikten sonra. Hatta bayağı bir yakın şey olarak. Ve belki de Crysis'in en popüler Easter egg'ini göreceksiniz arkadaşlar. En popüler dediğim de şu açıdan arkadaşlar. Diğer Easter egg'ler gibi değil bu. Hani herkes bilir bu Easter egg gibi bir şey. En fazla bilinen diyelim. Neyse ama asansörü bekliyoruz. Şuradan hemen sola gittiğimizde künye. Künyeyi aldığımızda ve işte Easter egg de şurada arkadaşlar. F'ye basabilirsiniz burada ama şimdilik elektrik yok yani. Öyle diyelim. Güç gelmediği için de çalışmıyor. Buraya geldiğinizde bir şey çıkmayacak. Ama siz F'ye bastığınızda şu kırmızı ışık yanacak. O kırmızı ışık yandığında arkadaşlar buraya geldiğinizde siz bu kırmızı ışık burada da yanacak. Ve bu demek güç geliyor gibilerinden. Bastığınızda böyle tak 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 disco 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 disco. Öyle adamlar dans ediyor. Ve bu şarkıyı ikinci defa da duyacağız yani. Oyunun sonlarına doğru. Hatta size şöyle diyeyim. Oyunun sonundan 4 görev önce mi ne? Belki de 3.
Tamam.
Aşağı yukarı öyle.
Bak şimdi. İçeride kimseyi vurmak yok, tamam mı? Yeni kabin yazılımı konusunda teknik desteğe ihtiyacım olacak.
Burada da bayağı bir komik bir sahne var benim için ya.
Hazır mısın? Başlayalım. Hadi!
Beni vurma. Bokunu yiyeyim. Bokunu yiyeyim. Crysis 1 ve 2 güzel bir seslendirmesi var ya. 3 de güzel şey olarak arkadaşlar ama çevirisi kötü. Çünkü düz çevirmişler bildiğiniz. Burada da bazı şeyler düz çevrilmiş ama belli olmuyor o kadar arkadaşlar.
Balistik travma. En büyük hasarı sağ karıncık almış gibi görünüyor.
Crysis 3'te çok belli oluyor.
Akciğerlerde birden fazla yerde parçalanma, kırık kaburgalar. Sen seç. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Tam şurada yelken göğüs segmenti var. Pulmoner oldukça zedelenmiş. Göğüs kemiği, göğüs ve omurda balistik travma var. Bu bir yürüyen ceset Gold. Giysi olmasaydı. Hey şuna bak. Bu yaraların içerisinde büyüyor gibi görünüyor. Aslına bakılırsa dokuyla birleşiyor. Giysinin alt katmanlarına doğrudan alt maddeye odaklanmanı istiyorum. Orada bir şeyler oluyor gibi. Sanki bir tür ek veri yığını.
Evet. Bir tane sahne göreceğiz şimdi.
Tamam. Tampon boşluğu açılıyor. Kapsamlı taramaya hazırlan.
Alcatraz. Adın bu mu? Alcatraz. Seni güldürmedim
Sistemlere aşırı yükleniyor.
Canım yandı.
Kapatmaya çalışıyorum. O sinyaller için oğlum. Baksana dışarıya yayın yapıyor. Ha siktir.
Patlamalı falan. Hoppa, Lockhart. Adamın ana kötü adamı gibi bir şey. Aa, oyunun ya.
Açın şu kapıyı.
Harika. Askerlerim şehrin her yerinde seni arıyor teneke adam ama sen bağlanmış ve paketlenmiş halde buradasın.
İşte bağlanıp paketlenmişken ölmesi gerekmez. Değil mi?
Evet, tabii.
Komutan Lockhart, silahınızı çabuk indirin.
Aferin sana. Kadını sesle.
Kaldır şunu. Nathan Gold. Görüştüğümüze sevindim. Gözünü ayırma. Sorun çıkarsa fazla zarar verme. Sorgulamamız gerekecek. Onu o şeyin içinden çıkarmadan önce gücü kesmelisin.
Keseriz ya. Aslında kesmesen daha iyi olur be abi.
Büyük zevkle.
Tüh. Ve bilmiyorum neden böyle oyun glitchleniyor arkadaşlar.
Bil diye söylüyorum Prophet. Yavaş yürü, uslu dur. Dışarı çıkana kadar bunu şakana dayayacağım. Bir hareket yaparsan kafanı uçururum. Şimdi kalk.
Diğer bir çevrimi onun arkadaşlar.
Benimle oyun oynama Prophet.
Söylediği şey o silahı bildiğiniz götümüze sokacak.
Kalk.
Bayağı bildiğiniz ondan zevk alıyor. Lan sokma götüme.
Sorun ne Gold?
Sana ben bir tane sokacağım.
Muhteşem büyük şeytani komplo sonunda hepimizin götüne girdi diye sevineceğini düşünmüştüm.
Bana ağız yap.
Ve işte gördüğünüz bir kez daha soktu.
Tara. Bu piçler için çalışıyorsun. Baban şimdi seni görseydi.
İntikamım acı olacak.
Evet, benim babam geberdi. O yüzden o amcık ağzını kapat.
Çok zekisin değil mi Tara? Bunun Prophet olmadığının farkındasın değil mi? O sadece...
O sadece neydi abi? Neydi? Devam et. Duyalım.
Ne oluyor?
Sismik kayma. Hargreaves'in görüntü.
Aşağı iniyor.
Tamam.
Dışarı!
Deprem.
Dışarı çıkın!
Çıkın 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 çıkın. Go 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 go.
Onu duydun lan, yürü!
Lan bayağı sağlam vurdu. Dediğim gibi ama. İntikamım acı olacak.
Onu hemen Prism'e götürün. Yanından ayrılmayın. O artık Hargreave'in sorunu.
Ve ilk baktığımda bu sahneye arkadaşlar bayağı şeydi ya. Bayağı güzeldi.
Lan be. Düşüyoruz. Düşüyoruz dedim.
Burada işte Alcatraz bildiğiniz uçuyor şeyden, helikopterden. Ve adam çok şanslı ya. Hani ilk defa böyle az kalsın ölme olası yok. Ve son defa da olmayacak. Oyunun birkaç kısmında bayağı şanslı. Ve burada da işte arkadaşlar sporu görüyoruz ya da sef virüsünü. Sef virüsünün burada nasıl işlediğini görüyoruz ve olay şu. İnsanları bildiğiniz eritiyor gibi bir şey arkadaşlar. Hatta giysimiz falan diyor fazla ısındı gibilerinden. İşte ısı kaynağında falan diyor. Ve sef virüsünü yaptı arkadaşlar. Burada biraz glitchlenecek oyun.
Evet, böyle d d oluyor. Bilmiyorum neden ama sef virüsü arkadaşlar bildiğiniz insanları eritiyor.
Temel sistemler hasarlı. Ana güç sistemleri yönlendiriliyor.
Erittiklerinde de böyle uzaylılar için kullanılıyor o erimiş madde diyelim.
Lütfen bekleyin.
Ya da erimiş insan. Hatta Gould geçen bölümün birinde erimiş insan bu. Oğlum öyle bir şeyler diyordu. Ve burada da el bombası abi geliyor. El bombası abi. Öldü adam. Ve bu el bombasını da alamıyorsunuz arkadaşlar. Hani bir sıra alabildiğimi düşünüyorum ama bilmiyorum neden şimdi, hatta burada göreceksiniz almaya çalıştığımı bile.
Kaçış rotası hesaplanıyor. Güzergah güncellendi.
Ve olay şu arkadaşlar. Burada sanırım ölseniz de bir şey olmuyor. Ama şurada bilmiyorum neden bu arada cephanem ve silahlarım falan oyunun seviyenin başındakilerinle sıfırlandı, böyle değişti diyelim. Ve şurada ateş ediyoruz şunları. Hatta K-Volt'umda sadece bir kurşun vardı.
Kritik nanospor salgını. Sistemler arızalandı.
Oyunun başındaki gibi.
Spor kaynağından acilen uzaklaşın.
Burada arkadaşlar sizi öldürseler de galiba daha çabuk bitecek görev gibilerinden.
Ölümcül salgın. Sistemler temel fonksiyonlara dönüyor. Yaşam destek önceliği.
Benim öldürme amacım bunları.
Maksimum sistemler temel fonksiyonlara dönüyor.
Onların nano katalizatörlerini almak için. Onları aldıktan sonra da öyle aşağı yukarı buraya geldiğinizde adamımız birazcık serhoş gibi oluyor böyle ya.
Yaratık sporlarından kaç.
Sağ sol kayıyor adam. Ve burada da ilk defa Devastator'ları göreceğiz sanırım.
Maksimum gizlilik.
Böyle adam bildiğiniz böyle aksiyon dolu bir şeyle geliyor. Ve burada arkadaşlar görünmez olmama rağmen adam doğrudan bildiğiniz bana ateş etti. Ve sanırım bu şey yazılmış bir olay. Yani kodlanmış bir olay olduğu için
Salgın engellendi. Temel fonksiyonlar başlatılıyor.
bir şey yapamadım.
Yaratık doku vektörü ayrıştırıldı. Alt katmanda tutuluyor. İşleniyor. Nanoform analizi yapılıyor. Uyumluluk kaydı aktifleştirildi. İşleniyor.
Profil derleniyor. Nano katalist uygulanabilirlik değerlendirmesi yapılıyor. İşleniyor.
Hoppala. Ve olay şu. Şimdi uyanacağımız yere arkadaşlar ya da oraya nasıl geldik falan bilmiyorum. Yani hep düşünmüşümdür ya. Nasıl birdenbire bayıldık, sonra buraya geldik. Ve bu sahneyi hatırlamıyorum gördüğümü arkadaşlar.
Şen sıtması bir Amerikan operasyonu olarak kalmaya devam.
Bu görevi oynadığımda ya da bitirdiğimde.
Sen orada benim gözüm ve kulağım olacaksın Prophet.
Gördüğüm var.
Ne olursa olsun takımını hayatta tut. Bu sadakati gönülden alsa onu alkışlar, onu alkışlar.
Ama bu sahne, bu bölümden sonra, bu görevden sonra bu sahneyi oynattığını hatırlamıyorum.
Ama senin birincil görevin bana rapor vermek. Yapabilirsen numuneler getir evlat. Getiremezsen sadece canlı geri gel ve bana gördüklerini anlat. Şimdi önemli olan veriler bunlar. Nano sistemler ama burada çok az zamanımız kaldı hepimiz. Tüm insan ırkının uyanma zamanı geldi.
Ve belki de burada Hargreave'i ilk defa sesini duyuyoruz. Ve bu bölümde de, bu bölüm değil, bu görevde de tanışıyoruz.
Sistem kurtarıldı. Zararlı maddeler arındırıldı. Temel sistemler hasarlı. Ana güç sistemleri yönlendiriliyor. Lütfen bekleyin.
Tamam, giysinden sınırlı oranda sinyal alıyorum evlat. Şimdilik bu yeterli olacaktır.
Şurada gördünüz mü nasıl şişti arkası?
Tanıştığımızı hiç sanmıyorum. Ben Jack Hargreave. Hizmetinizdeyim. Eminim Nathan Gold benden bahsetmiştir. Fakat hakkımda pek iyi şeyler söylemediğini sanıyorum. Fakat şimdilik başka, daha önemli endişelerimiz var. Seni silahlandırıp harekete geçirmeliyiz. Şehrin o hastalıklı bürokratik merkezinden pek uzakta değilsin ve tüm politikacıları helikopterlerle götürmenin iyi bir temizlik olacağını düşünsen de ama maalesef gelen gideni aratıyor. Ama benim lafıma güvenme. Neden güvenesin? Güven dediğin kazanılır. Gidip kendin gör. Elimden geldiğince sana yol göstereceğim. Fakat o pis, hastalıklı kalbin derinliklerine inmek zorundasın. Orada ihtiyaç duyacağım bir şey var.
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Burada arkadaşlar ne yaptığımı sorarsanız tekme animasyonunu göstermek istiyorum size. Ve burada silahı değiştirdikten sonra olmuştu sanki. Evet, görüyorsunuz adam kaydınızda yakın dövüşü bile var. <laughs> Böyle gördünüz nasıl fırlattım bitleri.
Ve bu bitler hakkında ne konuşabiliriz arkadaşlar? Daha önce dediğimi hatırlamıyorum. Ama olay şu. Bakın, insanlar eriyor şey yüzünden, virüs yüzünden. Ve bunlar da arkadaşlar, hatta Hargreave'in gelecek bölümde dediği gibi geri dönüştürüyor bu erimiş insan dokusunu. Onu geri dönüştüğünde de arkadaşlar şey için kullanıyorlar. Uzaylılar ya da sefleri güçlendirmek için ya da dünya atmosferine uygun bir evrim geçirmek için diyelim onu. Böyle hatta birinci oyunda görmüşsünüzdür eğer baktıysanız o şeylere arkadaşlar, videolara ya da oynamışsınızdır. Olay şu. Birinci oyunda uzaylılar bildiğiniz maviydi arkadaşlar. Bu oyunda ise kırmızı. Sebebi işte bu. Ama neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.